Merhaba, enstitülerin altında yer alan doktora tezi veya yüksek lisans tezlerinin nasıl sunulacağıyla ilgili sizlere bir takım bilgiler vereceğim. Öncelikle her bölüm, her fakülte hangi enstitünün altında olursanız olun u e nokta firat nokta edu nokta t r adresine giriş yapmanız gerekir. Karşınıza gelen pencereden oturum açı seçiniz. Daha sonra C A S Login, kullanıcı adı ve şifreyle sisteme giriş yapınız. Karşınıza gelen derslerim kısmından doktora tezi veya yüksek lisans tezi ise sunumun yapılacak hangi ders ise veya savunmanın yapılacağı hangi ders ise o dersimizin içerisine giriş yapıyoruz. Daha sonra öğrenim etkinliği oluştur butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencereden Collaborate seçiyoruz. Bu Collaborate sayesinde farklı üniversitedeki hocalarımızı davet edip sanal toplantıya katılmalarını gerçekleştirebiliriz. Collaborate'e tıkladıktan sonra bir pencere açılacak ve oturum adını yazacağız. Burada örnek olarak öğrencimizin ismiyle birlikte oturumun adını yazabiliriz. Örnek olarak Melih Dikmen doktora tezi savunması dedik. Bu savunmayı ne zaman gerçekleştirilecek? Yani canlı sınıfımız ne zaman başlayacak? Bununla alakalı aşağıda bilgiler var. Örnek olarak bugün başlasın, on yedi April iki bin yirmi saat on yedi otuzda başlayacak. Ne kadar sürecek? Bunu değiştirebilirsiniz. Örnek olarak iki saat sürecek veya düşürebilirsiniz veya daha fazla arttırabilirsiniz. Şimdi şurası önemli. Collaborate konuk erişimine izin ver. Eğer hocalarımız il dışından katılacaksa veya üniversitemizin içerisine katılacaklarsa bunlara bir katılımcı daveti göndermemiz gerekir. O yüzden burayı aktif ediyoruz. Daha sonra Collaborate'e katılacak kişilerin sunum sahibi olmasını veya katılımcı sahibi olmasını belirtebilirsiniz. Genellikle sunum sahibinin olması yeterlidir. Kaydet ve görüntüleyi seçiyoruz. Evet, buradan oturuma katılacağız ama öncelikle oturumumuza katılacak öğrencimiz veya diğer hocaların bu oturuma nasıl katılacaklarıyla alakalı bir bağlantı linki göndermemiz gerekir. Onu da şuradan yapıyoruz. Konuk bağlantıları kısmı tıklıyoruz ve bunu kopyala diyoruz. Bakın bağlantı kopyalandı. Artık bunu isterseniz WhatsApp'tan, isterseniz mail yoluyla bunu öğretim elemanına, katılacak kişilere, teze girecek kişilere gönderebilirsiniz. Daha sonra sunum zamanı geldiğinde oturuma katıl dedikten sonra oturumunuzu açabilirsiniz. Diğer öğretim elemanları bağlantı linkini kullanarak oturuma katılabilirler.
Öncelikle karşımıza bakın mikrofonunuzun kullanma isteği diyor. Evet, izin ver diyeceğiz. Çünkü mikrofonumuzu kullanması gerekiyor. Evet, çalışıyor. Evet, çalışıyor dedim. Kamerayı kullanmak istiyor muyuz? Evet, izin ver dedim. Kamerayı test edecek şu anda. Evet, çalışıyor. Ve eğitime başlamak istemiyorum. Collaborate bize anlatacak. Gerek yok. Kapattım. Şimdi size bunu nasıl kullanacağınızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sesinizi ve görüntünüzü açmak isterseniz hemen ekranın alt kısmında ses paylaşı aktif etmeniz gerekiyor. Bakın şu anda sesiniz paylaşılıyor. Eğer görüntünüzü paylaşmak isterseniz video paylaş seçeneğiyle paylaşabilirsiniz. Öncelikle oturuma katılan ve savunmanın gerçekleştirildiği zaman kaydı başlatmanız önemlidir. Çünkü oturumu kayıt altına alıp enstitünüze bir C D aracılığıyla vermeniz istenmektedir. Bu nedenle ben oturuma girer girmez ilk yapmak istediğim şey kaydı başlatmak. Bakın şu anda oturum kaydediliyor. Daha sonra oturuma giren öğretim elemanlarını veya sunumu yapan öğrencimizi şu kısımdan görebiliriz. Bakın şu anda oturumda sadece bir kişi var. Diğer öğretim elemanları bağlantı linkini kullanarak girdiklerinde onların isimlerini de burada göreceksiniz. Şimdi kısaca size bu içerikleri tanıtayım. Öğrenciniz içerik paylaş kısmından dosya paylaş seçip tezini yükleyebilir. Örnek olarak bir tez yüklemeye çalışalım. İsterseniz bunu PowerPoint olarak yükleyebildiği gibi P D F, Word gibi dosyaları da sisteme yükleyebilir. Evet, görüldüğü gibi yüklendi. Şimdi paylaş diyecek öğrenciniz veya dilerseniz öğrenciniz daha öncesinden sizlere verebilir bunu. Sizle, siz de öğrencinizle paylaşabilirsiniz. Bakın paylaş dedim. Öğrenciniz sunumunu yaparken üzerinde notlar yapabilir, altını çizebilir, gösterebilir. Siz de benzer şekilde bunları yapabilirsiniz. Daha sonra öğrenciyle ilgili soruları olan öğretim elemanları mikrofonlarını açarak öğrencinin öğrenciyle ilgili sorular yöneltebilir. Şu kısımdan ileri geri gidebilirsiniz. Mikrofonuyla alakalı sorun yaşayan öğretim elemanları sohbet kısmından sizlere ulaşabilir. Merhaba diyelim mesela. Bakın burada herkese bir şeyler yazabiliyorum. Gördüğünüz gibi sizler de öğretim diğer öğretim elemanlarına dilerseniz mesaj gönderebilirsiniz. Sunum bittikten sonra kaydı durdur dedikten sonra kaydı durdurabilirsiniz.
Daha sonra oturumu kapatabilirsiniz. Bu kaydınızı savunma işlemi bittikten sonra oluşturduğunuz içeriğin içerisine girebilirsiniz. Tabii ki buradaki önemli olan nokta belirtmiş olduğunuz zamanın dolmuş olmasıdır. Örnek olarak on otuz ile on bir otuz arasında bir canlı ders veya savunma dersi oluşturmuşum ve bunun sunumunu gerçekleştirmişiz. on bir otuz, on bir otuz bittikten sonra siz bu sunumu, bu canlı dersin kaydını enstitüye C D aracı, aracılığıyla verebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Yine dersinizin içerisine girdikten sonra oluşturmuş olduğunuz sanal sınıfın içerisine giriş yapacaksınız. Dersin içerisine girdikten sonra sanal sınıfımızın bağlantısını tıklıyoruz ve açıyoruz. Görüldüğü gibi bakın aşağıda Senior D E Recording bir saat otuz altı dakikalık bir kayıt varmış. Şuraya tıklayarak kaydınızı indirebilirsiniz. Bakın tıkladım. Kaydımı indireceğim. Daha sonra bunu C D atıp enstitüye teslim edebilirsiniz. Görüldüğü gibi kaydım şuraya iniyor. Bittikten sonra kaydım bitmiş olacak, indirilmiş olacak. Bunu C D'ye veya flash belleğe atıp enstitüye teslim edebilirsiniz. Şimdilik iptal diyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa fuzem et firat nokta edu nokta tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.